Kimi dünyalar vardır ki yolcu yolunu bulur ama kimi dünyalar vardır ki yol yoktur, yolcu yoktur. Çok dünyada öz görevli yoktur. Çok dünyada güç kapısı yoktur. Ama biliniz ki burası, bu dünya mutlaksa hep mutlakiyeti kodladıkça öz görevli olmayan dünyalarda da öz gerçeklik kodlanacaktır. Bu dünya geniş kayıtlamalar yaptığı sürece her planet kendi dürümlerini kontrol altında tutabilecektir ve dorukların tohumları kodlanacaktır oralarda da. Alabilirseniz alın, olabilirseniz olun diyemem. Alırım, olurum derim. Siz ben, ben siz değil miyiz? Siz de ben alırım, siz de ben olurum. Siz olup siz alır, siz dillenirsiniz. Kesindir. Bugüne kadar yaptığımız budur. Şüphe yok ki insan Lucifer'den ötedir. Şüphe yok ki insan lahidir, hadır, hakikidir. Ama Lucifer'in kelamında kodlanmış insan muktedir olduğunda ocağında oluruz ve onu korur, kontrol ederiz ve o Lucifer levh-i kapıda İslam olur ve insanlaşır. Biz tüm insanlık için bunları yaptık. Hepimizin gerçeğinde bu var. Kimi ilim, kimi halik, kimi hak oldu. Ama çayımız hep demlendi. O demli çay insanlık ilmi oldu. Bütün kapılarımız her insana açıldı. Ayrılık bitti, türevler toplamlandı ve tohumlandı. Masamız Allah'ın ilmiyle kodlanan ve tüm sahaları koklayan bir masadır. Biz cennetin cevherinde kelam olanlar, karanlığın aydınlığı kodladığı bir tohumda murad ettiğimiz her anı kayıtladık. Şer yaratmadan şarkılar okuduk. Şavkın şavkı var ve o şavkın şavkında şafak var canlarım. İslam'ın ilmi budur. İnsan budur. Çörek yapan da, ekmek yapan da odur. Ama biz o olup çörek de yaptık, ekmek de yaptık. Yaptığımız ekmek her anı halik kıldı. Yeşil mor demedik. Her renktik biz. Sistemdik. Sistemin ilminde sahaydık. Siyah renkte kodlamalar da yaptık. Ve artık tüm renkleri kodlayacağız. Bu kesindir. Açarsanız kapınızı, yolunuzu bulursanız, yoğun ışık altında yürürseniz, yüceler cevherine varıp kodlarsanız aşkı ve orada muktedir olursanız, anlatacaklarımı iyi anlayacaksınız.
Bastığınız her yerde var olan insanım. Ama ben çok çok mutluyum ki Türkiye çalışmasına kaynağım. Atı alan da, atla kodlama yapan da, hakkın kalemi olan da, has olup toprak olan da tektir. Kim cennet istiyorsa kelam edip kendini halik kıldığında kendi olacak ve cennet olacak. Ama ben yokum, sen varsın, sen beni cennete taşırsın diyenlere şunu söylerim. Cennet sessiz sahaları dinleyende dirilir. Sen seslenmedikçe cennet senleşmez can. Unutmayın, sesleşin ki dirilin. Cennet sevgiyle kodlama yapanda olur. Cennet cevheri kelam olanda olur. Cennet Allah'ın tahtında değil, aklın sırrında olan bir ıslah kalemidir. Onu hak edin de o olun. Süper insanlık realitesi, diriliği, bunu hak etti mi diye sordu bir çalıştırıcı. Süper insanlık realitesi dipdiri bir insanlıktır. Her andır ve o her şeyde vardır. Yaşamın şarkısını okuduğunda da, yokluğu tohumlayan da, kodlama yaptığında da, hakkın kalemi olup hasat yaptığında da İslam olan insanlıktır o. Onu sanal boyut diye bilen, sıyırıp sıyırıp kayıtsız bırakmak istediklerini kaç bin yıldır hastalıkla dilleyecek, kök kapıları kontrol etmek isteyen o yolcu çok ama çok küçük bir şarkı oldu burada. Kim bilir daha kimlerle olacak, kim bilir daha kimleri halik kılmak istemeyecek, kim bilir kimleri kısırlaştırmak isteyecek. Ama biz ona Lucifer demedik. Biz ona insan dedik ki hak etsin diye. Biz bellek kalemlerine de insan dedik. Oğullama yapsınlar da ölüyü hak edip dillesinler ve dipdiri olabilsinler diye. Hangisi küçültülürse ocağına ineriz ve onu kodlarız ki öperiz yüreğini öz görev halikiyetinde hak olsun diye. Onu kimseden ayırmayız. Var mıdır? Vardır. Öz görevli midir? Öz sözdür ama görevi henüz yoktur. Olacak mı? Ölüler diyarı olan bu yaşamda olması için her şeyi yapacağız.
Vakit tamamdır canlılar. Vakit tamamdır. Vasi tayini artık bitmiştir. Bu yaşam İslam'dır ve vesayet altında bir insanlık bütünün kelamında artık tohumdan ayrışmıştır. Çok güçlü bir Türkiye çalışması, çok güçlü bir ışık ve çok güçlü bir yaşam kodlaması yapılmıştır. Barı kapatmadan evvel şunu da söyleyeyim. Biz temiz bir dünya için bu çalışmayı yapıyoruz. Biz tüm insanlık için bu çalışmayı yapıyoruz. Ve bu çalışmada bulunan herkes has olup hakkı olduğu için buradadır. Koza halinde bir insanlığı düşünün. O koza öz görevidir onun. O koza bir gün kontrol kurulup kayıtlara alındığında içindeki o yaşam uçup cana çarık çıkarıp inecektir. İşte o cana çarık çıkarıp inen o şavk tüm insanlığı hologram ötesine kodlayacaktır. Ve bütün insanlık o kozada şu anda bütünün kürsi siyahlığını kodluyor. Ve o koza açıkça bildiriyorum ki yakın zamanda artık har olmadan has olup kontrol kuracak bir ışığı devreye alacaktır. İşte o kozanın mutlaka delinerek ışığın diriliklere yoğun olarak geçmesi gerekiyor. Ve bugün burada biz o kozayız. İyi bilin ki o kozanın içindeki o yaşamız biz. Ve bir gün en kısa bir süre içerisinde o kozadan çıkılacak ve tüm zamanlar ve tüm sahalar hulusi halikiyetle korunacak. Cem olup çerçevesiz bir yaşamı kodladık yine ve biz biz olup tohumlandık canlar. Hakkı has olanı, haç tekniğinde tahdissiz olanı da dilledik. Şikayet etmedik ve dedik ki hepiniz teksiniz. O kibirsiz olan ya da kibirli olan tektir ve bizsiz değildir. Biz yolunu kapatmayız kimsenin. Kırmayız hiç kimseyi. Hırslandırmayız. Çünkü ruhsuz olduğunu biliriz. Çünkü huzursuz olduğunu biliriz. Çünkü yaşamsız olduğunu biliriz. Ki biz onu Hora kapılarından ötelerde kodlayacağız.
Ede, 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 hak taha, taha olduğunda, hak sır olup tohum olduğunda ve tahdissiz olduğunda başkanlık dili mutluluk olacak tüm şarkılara. İşte o şarkılar has tahtımızın ilmi olacak. Biz Türkiye'yiz canlar, unutmayın. Biz Türkiye'yiz. Türkiye kodlaması ile temiz bir dürümde doğayı kayıtlıyoruz. Buradaki güç akıldır ama hak olan akıl. Saygılıyız, hasat olan herkesleyiz, saygılar sunuyoruz tüm zamanlara, tüm yaşamlara.